GO STARO kanalına hoş geldiniz. Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün, tarihi dizi, Kuruluş Osman'da ortaya çıkan dikkat çekici bir karakterin detaylarını konuşacağız. Bu karakter, Sungur Tekin'in torunu olan Elbay. Belki de merak ediyorsunuz, Elbay kimdir ve bu karakter diziye nasıl dahil oldu? Bugün sizlere bunları açıklayacağız. Başlamadan önce, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece her yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Sungur Tekin kimdir? Haydi, Diriliş Ertuğrul dizisinde görülen Sungur Tekin'in karakterini tanıyalım. Sungur Tekin, Kayı boyunun ordusundaki önemli komutanlardan biriydi ve düşmanlara karşı savaşlarında Ertuğrul Gazi'yi desteklemede önemli bir rolü vardı. Ancak karakteri tamamen tarihi değildi. Dizideki dramatik olaylara uyacak şekilde geliştirilmişti. Kuruluş Osman'da Sungur Tekin'in torunu Elbay'ın ortaya çıkışı. Elbay, Sungur Tekin'in torunu olduğu söylenen yeni bir karakterdir ve Kuruluş Osman dizisine dahil edilmiştir. Bu karakter, dramatik amaçlarla, tarihi olayları birbirine bağlamak ve hikayeye daha fazla derinlik katmak için eklenmiştir. Tarihte böyle bir Elbay olmamış olsa da, dizideki varlığı hikayeye heyecan katıyor ve olaylardaki aile bağlarını ön plana çıkarıyor. Neden eklendi? Bu karakterin eklenmesi, diziyi daha ilgi çekici hale getirmek için sanatsal bir adımdan başka bir şey değil. Gördüğümüz pek çok olay tarihi gerçeklere dayanıyor olabilir. Ancak Sungur Tekin'in torunu Elbay, hikayeyi geliştirmek için yaratıcıların nasıl karakterler kullandığının bir örneğidir. Torunun hikayesi, bize aile ve mirasın geleceğin şekillenmesinde ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Ve bu, bazı izleyicilere göre dizinin olaylarına heyecan verici bir katkıdır. Bugün Sungur Tekin'in torunu Elbay'ın karakterini tanıdık. Tarihi bir karakter olmasa da, olayları anlamamızda yeni bir boyut katıyor ve Osman ile takipçilerinin karşılaştığı kaderi daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Eğer videoyu beğendiyseniz, bir beğeni ile bize destek olmayı unutmayın ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Sizce bu tür karakterlerin eklenmesi hikayeye katkı sağlıyor mu? Yoksa tarihi olaylardan dikkati dağıtıyor mu? Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Ve şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.